Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu TÜRKSAT 6A 8 Temmuz'da uzay yörüngesine fırlatılacak. TÜRKSAT 6A'nın hizmete alınmasıyla birlikte Hindistan, Tayland, Malezya ve Endonezya'da Türkiye'nin kapsama alanına girecek.
Kendi uydularımızı geliştirmekten ay yüzeyine araç göndermeye, uluslararası uzay programlarına bilim insanı yetiştirmeden uzay sanayine kadar her alanda ülkemizi hak ettiği seviyeye getirecek adımları atıyoruz.
TÜRKSAT 6A birçok testten geçti, yörüngesine fırlatılması için geri sayım başladı.
Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu TÜRKSAT 6A'ya ilişkin tüm çalışmalar tamamlandı. 8 Temmuz tarihinde TÜRKSAT 6A uzaya fırlatılacak.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu sosyal medya hesabı üzerinden TÜRKSAT 6A ile ilgili bir video paylaştı. Paylaşımına uzayda TÜRKSAT 6A yerli ve milli uydumuzda iz bırakacağız. Gökyüzüne baktığınızda imzamızı göreceksiniz notunu düştü. Türkiye'nin uzaydaki gururu TÜRKSAT 6A tamamen yerli ve milli imkanlarla tasarlanıp üretildi. Türk mühendislerin yıllar süren çalışmalarının bir ürünü olan uydu, Türkiye'deki uydu ekosisteminde çok büyük bir kilometre taşı olacak ve iletişimde yeni ufuklar açacak.
TÜRKSAT 6A haberleşme uydumuz ülkemizi dünya üzerinde haberleşme uydusu üretebilen ilk 11 ülkeden birisi haline getirecektir.
TÜRKSAT 6A uydusunu Türkiye'de belki de son kez görüyoruz. Çünkü tüm testleri tamamlandı ve yakın zamanda Amerika yolcusu olacak. Yörüngesine fırlatıldıktan sonra Avrupa, Kuzey Afrika, Orta Doğu ve Asya kıtasının büyük bir bölümünde son kullanıcıya hizmet verecek.
TÜRKSAT 6A'nın hizmete alınmasıyla Hindistan, Tayland, Malezya ve Endonezya'da Türkiye'nin kapsama alanına girecek. Ayrıca Türkiye'nin uydularının ulaştığı nüfus 3,5 milyardan 5 milyarın üzerine çıkacak. Dünya nüfusunun %65'inden fazlasına hitap edecek. TÜRKSAT 6A'nın hizmete girmesiyle TürkSat'ın bölgeye yönelik uydu hizmeti ihracatının da önemli ölçüde artması planlanıyor.